Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, yenilenebilir enerji ile ilgili sektör temsilcileriyle bakanlıkta bir toplantı yaptı. Çıkışta gazetecilere açıklama yapan Bakan Dönmez, önümüzdeki yıllarda birçok tüketicinin aynı zamanda üretici konumuna geçeceğini açıkladı.
Burada Türkiye'nin kaynakları enerjiye dönüştürecek enstrümanlara sahip.
Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bakanlık binasında yenilenebilir enerji derneklerinin yöneticileriyle bir araya geldi.
Enerji bugüne kadar mesafe
Toplantıda sektörün sorunları ve atılacak adımlar ele alındı.
her engeli bir
Bakan Dönmez toplantı sonrası gazetecilere açıklama yaptı.
hep birlikte. Türkiye bugün yenilenebilir enerjide artık maraton koşucusudur. Hızımızı, tempomuzu hiç düşürmeden, diğer ülkelerin gerisinde kalmadan bu uzun süreçte ipi göğüsleyen ülkelerden birisi olacağız. Bu koşuda bayrağı önde taşıyan, rol model olan bir ülke olmayı hedefliyoruz. Devletimiz de yatırımcılarımız da bunun için hazır. Öte yandan bu süreçte enerji sektörümüzün katkısını daha fazla beklediğimizi de ifade etmek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanımız da açıkladı. Güneş ve rüzgar yatırımcılarında uzun süredir KDV ve gümrük vergisi istisnası uyguluyoruz. Bu süreci daha ileri taşıyacak yeni düzenlemeler de inşallah kısa süre içerisinde devreye girecek. Güneş ve rüzgar enerjisinden elektrik üreten lisanssız faaliyetler, ki buna birçok küçük ticari işletmemiz, sanayicimiz, KOBİ'miz de dahil, artık dördüncü bölge desteklerinden yararlanabilir hale gelecek. Böylece yatırımcılarımıza KDV ve gümrük vergisi istisnasının yanı sıra %30 oranında vergi indirimi ve 6 yıl boyunca da sigorta prim işveren desteğini sağlamış olacağız. Daha önce kendi elektriğini kendin üret diyerek bu süreci kamuoyuyla paylaşmıştık. Bugün lisanssız üretim için sağlanan teşvik ve destekler o denli arttı ki önümüzdeki 5-10 yıl içerisinde birçok tüketici aynı zamanda üretici konumuna geçecek. Sadece bireyler değil, sanayi tesisleri, üniversiteler, kamu kurumları, tarımsal işletmeler, belediyeler gibi pek çok kurum ve kuruluş şimdiden bu alana yatırım yapmaya başladı.